Bize çokça sorulan bir soru. Bismillahirrahmanirrahim. Abdest alırken çok vesvese geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Abdest almakla, necaset temizlemekle, niyet etmekle ve namaz kılmakta vesvese etmemelidir. Vesvese zararlı olan şüphe, kuruntu demektir. Hadisi şerifte Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, vesvese şeytandandır. Abdest alırken, guslederken ve necaset temizlerken şeytanın vesvesesinden sakınınız buyuruldu. Vesvese etmek günahtır. Vesvese suyu israf etmeye sebep olur. İsraf ise haramdır. Vesvese namazı geciktirmeye, cemaati hatta namaz vaktini kaçırmaya sebep olur. Sünnet ile farz arasında konuşursa veya dua ve zikir okursa sünnet sakıt olmaz. Fakat sünnetin sevabı azalır. Sünnetten sonra yalnız Allahümme entes selamu ve mikes selam tebarekte tealeyte ya zel celali ve ikram denir. Fazla bir şey okunursa sünnet namazı sünnet olan yerinde kılmamış olur. Abdestin, taharetin ve namazın şartlarının, sünnetlerini, mekruhlarını bilmeyen vesvese hastalığına yakalanır. Bunları bilip yerine getirince şüpheye düşmemeli, iyi ve tamam yaptığına inanmalıdır. Böyle inanmak ihtiyat olur. Şüpheye düşmek vesvese olur. Vesvese sahibi ruhsat ile amel etmelidir. Ya Zülcelal ve İkram, Hay Hak, Medet ya Kadir Mutlak, Efteri zikri felemennehu, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şeyh Seyyid Farisi Evliya Ahmed el-Bedevi.